Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de korkutucu düzeyde seyrediyor ama vatandaşlar sanki virüs yokmuş gibi sokaklarda maskesiz dolaşıyor. Peki maskesiz vatandaşlar neye güveniyor? Hepimizin merak ettiği soru bu. Virüsten veya ölmekten mi korkmuyorlar? Muhabir arkadaşımız Merve Şahin Poyraz sordu. Bakın ne cevaplar aldı.
Korkmuyor musunuz virüsten?
Ya açık hava olduğu için çıkardım.
Koronavirüsten korkmuyor musunuz? Maske yok.
Maskemi şimdi alacağım. Evden çıktım.
Kuralları yok sayıp tedbir almıyorlar. Açık havayı bahane edip maske takmıyorlar. Ne virüsten ne de ölmekten korkuyorlar.
Ölümden korkmuyor musunuz? Maskesiz çıkmışsınız.
Yok vallahi korkmuyorum.
Neden?
Korkmuyorum. Yani zaten yetmiş yaşındayım. Kapalı yerlere girdiğimde kullanıyorum.
Ama şimdi burası da biraz kalabalık sanki.
Şimdi takacağım cebimde.
Koronavirüse karşı aşı kadar tedbirler de büyük önem taşıyor. Maske, temizlik ve mesafe kuralları virüse yakalanmamızı engelliyor.
Koronavirüs tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de etkisini sürdürüyor. Vaka ve vefat sayıları ciddiyetini koruyor. Ancak buna rağmen bazı vatandaşlar hala kurallara uymuyor.
Sizde maske var ama sizde yok. Neden?
Allah'ım unutmuş. Kesinlikle çok dikkat ediyoruz. Gerçekten şimdi restorandan çıktık takmayı unuttuk.
Maske takmak lazım ama yani bu korona
Sen biraz önce unutmuştun herhalde. Dikkat edeceğim bundan sonrası için.
ederiz, sıkıntı yok abi.
Korkmuyor musunuz? Maske yok şu anda.
Tabii ki korkuyoruz. Haklısınız. Ben dışarısı olduğu için çıkarttım. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Her zaman her yerde.
Koronavirüs salgını hala devam ediyor. Vaka ve vefat sayıları ise korkutucu düzeyde seyrediyor. Ancak bazı vatandaşlar böyle maskesiz dolaşıyor. Ama biz her zaman olduğu gibi kurallara uyalım ve maskemizi takalım.
Bazı vatandaşlarsa kamerayı görünce maskeye sarıldı.
Bizi görünce maske taktınız.
Yok.
Neden korkmuyor musunuz koronadan?
Daha daha doğrusu kalabalığa girdiğim için taktım. Yokuş çıktığım için çıkartmıştım.
Maskem aslında burada çantamda.
Neden takmadınız şimdi? Aslında korkmuyor musunuz?
Tabii ki de arabadan yeni indik biraz önce. Hemen takıyorum. <laughs>